Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta tavuk yumurta toplamacılığı falan yapacağız. Burada gördüğünüz gibi tavuklarımız var. Şöyle hemen hepsini oluşturuyorum şöyle. Bir sürü tavuklar geliyor vallahi arkadaşlar, hepsi yumurtlayacak bunların. dört bin beş yüz tane yumurta varmış. Şimdi hemen bunları hemen koyuyorum şuraya. Bakın abi aldı gitti ve bize para geldi. Ve arkadaşlar bakın, bak bak bak, alıyor alıyor alıyor. Al abi al abi. Vallahi yumurtalarımızın hepsi tükeniyor ve paramız da artıyor. Bayağı bir yumurtamız oldu arkadaşlar be. Şuradan hemen gidelim, biraz daha yumurta toplayalım. Burada tavuklarımız yumurtluyor hepsi arkadaşlar. Şuradan hemen tekrardan götürüyoruz. Buradan tekrar araba geliyor, alıyor bizim yumurtalarımızı ve bize bol bol para veriyor arkadaşlar. Böyle böyle çiftliğimizi geliştirip daha çok para kazanmaya çalışacağız. Şimdi daha fazla yumurta tutmak falan filan bir şeyler dedi. Burada da işçilerimiz varmış. Hemen işçi de kiralarız birazdan. Şunu bir götüreyim de arkadaşlar, birazcık para gelsin bize. Hemen götürdük arkadaşlar. Şimdi buraya buraya şöyle bir şeyler almak istiyorum. Bu ne? Heh, kulübeyi yükseltebiliyormuşuz. Şöyle bin para verdik ve kulübümüzü yükselttik. Buradan süper kulübe aldık. Bir tane daha aldık. Şimdi bir tane daha aldık. Ve dört tane kulübümüz oldu. Şimdi bunları da yükseltmek istiyorum. Ama bayağı pahalı arkadaşlar. Buradan bir sürü yumurtamız oldu. Şimdi şöyle bir dükkana bakarsak neler varmış diye. Dükkanda işimize yarayacak hiçbir şey yokmuş. Şurada kıyafetler varmış ama bizim daha henüz kıyafetimiz de yokmuş. Hemen şuradan topladığımız yumurtaları tekrardan buraya götürelim ve birazcık daha para kazanalım. Şimdi arkadaşlar buradan işçi almak istiyorum. Yeni bir çalışan işe al dedim ve buradan bir tane zombi işe aldım arkadaşlar. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha alacağım. Bir tane daha aldım arkadaşlar. Şimdi bunlar böyle bu şekilde çalışacak ve bize para kazandıracak arkadaşlar. Şimdi şöyle ok falan bizi buraya falan götürüyor. Şöyle hemen yumurtalarımızı götürelim arkadaşlar. Şöyle sat sat sat. Bunlar böyle sabahtan akşama kadar çalışacak arkadaşlar. Şimdi burada ne varmış? Burada yüz bin isteyen bir şey var. Henüz o kadar paramız yok arkadaşlar, yapamayız şimdilik. Hemen şunları tekrardan yerine götürelim ve sağ tarafta hediyelerimiz varmış arkadaşlar. Şunları veremiyoruz mu? Şunları bir verelim arkadaşlar. Lan el- elimde kaldı. Ulan arkadaşlar şunları tekrardan bir almak istiyorum. Önce yumurtaları yatır diyor. Tamam yatıralım. Gidiyoruz yatırmaya. Yatırılmıyor. Evet arkadaşlar buga girdi, neyse. Şurada hediyelerimiz varmış. Hemen bunları alıyoruz. Bir sürü altın yumurta verdi bize. Bu altın yumurtalar var ya, çok iyi arkadaşlar be. Şimdi buradan çarkımız varmış. Hemen çarkımızı döndürelim. Ne çıkıyor çarkımızdan? üç x kazanç çıktı. Hemen bunları kullanalım arkadaşlar. Şimdi bu kim ya, dur. İksirlerimizi bir şekilde kullanmamız lazım bizim. Lan nereden kullanıyoruz ya? Bir dakika arkadaşlar, onu bulmam lazım. Tamamdır arkadaşlar, güçlendirmeler kısmından bastım böyle. kırk dakikalık bir para verdi bize arkadaşlar. Şimdi şu tavukları hala yatıramıyoruz. Bir hemen reset çekelim şöyle. Karakterimizi sıfırladık ve öldük arkadaşlar. Ulan tipe bak ya, neyse tamamdır. Lan gene bunda elimiz bunda doğduk. Dur şuradan tekrar alamıyoruz mu? Yok yok yok, alamıyoruz. Ulan şunu yatırmam lazım bir şekilde. Aha yatırdım mı? Yo.
Arkadaşlar bu elimizde kaldı. Ücretsiz almak için bir ödülün var diyor. Hemen aldık. Bu neymiş? Doğurma alanı falan bir şeyler bir şeyler diyor. Burada görevlerimizden yüz elli bin lira para geldi arkadaşlar. Oo, yüz elli bin lira bayağı fazlaymış. Şimdi bizim biraz daha tavuğa ihtiyacımız var. Buradan siloyu büyüttük arkadaşlar. Burada iki tane silomuz var şu anda. Ne işe yaradığını da hiç bilmiyorum. Görevlerden tekrardan beş yüz bin para aldık arkadaşlar. Arkadaşlar beş yüz bin para da az değil ha. Şuradan yeni bir araç kiralıyorum hemen. beş yüz paralık bir araç kiraladım. elli bin liralık bir araç kiraladım ve elli bin liralık bir tane daha araç kiraladım. Şimdi başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Tamamdır. Buldum yapabileceğimiz şeyi. Buradan arkadaşlar gücümüzü arttırabiliyoruz her şeyde. Şimdi bir sürü al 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 şuralardan arkadaşlar. Bu arada sesi de çok güzelmiş he. Şöyle al al al. Aban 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 arkadaşlar. Bunların hepsi lazım bize. Şöyle şu sesle sizi bir yalnız bırakmak istiyorum. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Çok sevdim. Şöyle al al al. Lan paramız bitti. Oha, paramız bitti. Lan oğlum yanlışlıkla hepsini ben bunu harcadım ya. Dur bir tane daha çarkımız varmış. Hemen arkadaşlar bu çarkımızı da aldık. Ne çıktı? on x kazanç çıktı. on x ne oğlum? Arkadaşlar on x çıktı be. Bayağı iyi, bayağı iyi. Dur, görevlerden yirmi beş bin daha gelmiş bize. Hemen bunu da aldık arkadaşlar. Şimdi bunu bir yükseltmek istiyorum artık. Zombi yerine köylümüz çalışıyor arkadaşlar. Köylü senden daha çok umutluyum bu zombilerden be. Yürü be aslanım. Şimdi buradaki yerleri geliştireceğiz arkadaşlar. Şöyle otuz bine uzun ev alıyoruz arkadaşlar. Yumurtalarımız için daha iyi evler aldık. Şimdi inşallah daha çok yumurtlarlar yani. Şöyle çalışın be aslanlarım be. Şimdi şuradan bir tane daha araba kiralayabiliyor muyuz? Şunları bir yükseltmek istiyorum. Hepsi elli binlik olsun. Şöyle o çok iyi arkadaşlar. Hepsi elli binlik arabalardan oldu. Şurada yumurta açma yeri varmış. Şimdi hemen gidelim birazcık yumurta açalım. Şuradan aç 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 aç. Ne çıkıyor içinden? Ne çıkıyor? Tavuk çıktı. Pizza tavuğu çıktı. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Galiba çok dandik bir şey çıktı. Bir tane daha açtık. Üst şapka tavuğu. Bu ne oğlum? Arkadaşlar bize şöyle güzel civciv falan verse var ya, paranın içinden geçeriz be. Aa, pizza tavuğu. Güzel güzel. Arkadaşlar inşallah güzel bir şey çıkar. Hadi açtım tekrardan, bakalım ne çıkıyor. Gene pizza tavuğu çıktı arkadaşlar. Tamamdır. Bunları şimdi kullanmamız lazım. Şuradan hemen en iyisini taktım arkadaşlar. Şunu da taktım. Yok, bunu takamıyormuşuz arkadaşlar. Tamamdır. En iyisini taktım. Ya bu bizim hala elimizde kaldı ya. Bu gitmiyor mu ya? Neyse elimizde böyle dolaşırız artık. Oha arkadaşlar, tavuk üretimine bir bakar mısınız? Bu ne oğlum? Arkadaşlar beş bin beş yüz her saniye bayağı bir üretiyor yani. Bu zombiler gelene kadar var ya, bayağı bir üretir bu. Şimdi Paramız baya baya bir arttı. Artık ahıra geçmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle hemen satın bakalım aslanlarım. Para gelsin bize birazcık. Oo, para geldi arkadaşlar. Hepsini tekrardan ahıra çevirdim. Artık iki kat daha fazla geliyor neredeyse. Baksanıza şuna ya. Dur bir tane de ben alayım. Lan ilk önce yumurtalara yatıracağız. Zaten yumurtam var oğlum benim. Lan bu ne? Yum- tavuklar girdi içeri. Allah Allah arkadaşlar ya. Dur şuralardan alamıyoruz mu? Vallahi tekrardan bir milyon paramız oldu. O zaman son uzun evi de ahıra çevirdim. dört tane kocaman ahırımız oldu arkadaşlar. Şimdi birazcık yükseltme yapmak istiyorum. on beş bin falan verdim. Bayağı bir para verdim arkadaşlar. Aa, buradan epic falan da güçlendirebiliyormuşuz. Otomatik tıklama diyor. Saniyede bir tavuk ver diyor. Hemen bundan aldık. Başka arkadaşlar burada bir sürü şey var da hangisini alsak ya? Bayağı kararsız kaldım. Ee, hangisini alsak? Tamamdır arkadaşlar. Tekrardan otomatik tıklamadan niye aldım? Lan oğlum. Ah, lan tıklayınca bir şey geliyormuş. Lan oğlum benim bundan haberim niye yok? Lan oğlum ya. Arkadaşlar şimdi var ya bu tavuklar, bu tavuklar var ya bu tavuklar. Bir gidecekler of. Arkadaşlar bak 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 ne biçim gidiyorlar. Bir sürü yumurta alacağız. Bir tane ücretsiz ödülün var diyor. Hemen aldık arkadaşlar. Bu neymiş? iki x tüm aktif takviyeler. Oha çok iyi lan. Aldık arkadaşlar bunu da. Kullanabiliyoruz mu? Hayır, kullanamıyoruz. Lan oyun neden verdin o zaman kullanamıyorsak? Arkadaşlar şimdi hazır mısınız o zaman? Şöyle başlattım. Bir sürü tavuk geliyor. Bir sürü bir sürü bir sürü arkadaşlar. Şunlara bir bakın be. Ahıra giriyorlar hepsi. Şöyle arkadaşlar ulan zombileri zıplıyorlar üstünden. Şöyle geçin geç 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 geç. Oha oha bu küçücük ahırdan neler çıktı oğlum. Bir sürü tavuklar çıktı. Şöyle gir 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 arkadaşlar, aktif tavuk sayı, sayımız altı yüze kadar çıktı. Şöyle bas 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 bas. Daha çok çıksın arkadaşlar. Şöyle bir bin tavuğa falan ulaşırsak her saniye daha çok yumurtlarız yani. Bak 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 arkadaşlar, şu kasalara bir bakın ya, hepsi doldu be. Şöyle tavuklarımız gitsin yerlerine hemen. Arkadaşlar bu arada görevlerimizde de bir görevi tamamlamışız. Şöyle bin tane tavuğumuz oldu be. Yuh be arkadaşlar, on sekiz milyon da paramız oldu. O zaman artık bir şeyleri yükseltmenin vakti gelmiş demektir. Şimdi oha bizim burada yükselteceğimiz bayağı bir şey varmış arkadaşlar. Hemen bunları yükseltiyoruz. Şöyle bir sürü bir sürü bir sürü para harcadık arkadaşlar. Şöyle harca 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 bütün paraları harcıyorum. Şöyle arkadaşlar bunları da harcayalım. Şöyle al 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 hepsini alıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunları da al. Bunlar artık bizim için ucuz arkadaşlar ya. Beleş bunlar bizim için. Şöyle alalım. Aa bir dakika arkadaşlar, işçilerimizi değiştirelim. Bu zombi işçileri artık kovmak istiyorum arkadaşlar. Bunlar ne böyle ya? Vallahi gelmişler. Oo arkadaşlar paraya bakın. Şu paraya bakın. Şu paralardan otuz milyon olsun da arkadaşlar. Şu korsanı alacağım. Bu korsan var ya deli gibi çalışıyor. Şöyle hemen tekrardan tıklayalım. Tavuklarımız gitsin. Tavukları pişirmişem. Hacıyı da çarşıya göndermişem be vallahi. Şöyle baktım.
Arkadaşlar bu neymiş acaba? Ee, ziyaret. Tamam arkadaşlar, yaptım, ne olduğunu bilmiyorum ama yaptık arkadaşlar. Şimdi daha çok tıklıyoruz, daha çok tıklıyoruz. Şimdi işçilerimizi geliştirme vakti geldi. Artık bu zombi işçileri kovacağım yani. Kusura bakmayın zombi işçiler. Yolun başından bana destek oldunuz başından beri ama artık sonunuz geldi yani. Şöyle arkadaşlar biraz daha tıklayalım, tavuklarımız gitsin. Altın yumurtlayan tavuk yok mu arkadaşlar bizde ya? Vallahi bu kadar tavuk var, bir tane altın yumurtlayan tavuk görmedim ya. Bu ne oğlum? Aa, yumurtalar var solda. Tekrardan yeniden doğu yaptım. Ne oldu? Bir şey oldu. Lan ne oldu? Ee, arkadaşlar bir çık gir sonucu düzeltmeyi başardım. Şöyle hemen bir sürü tavuklarımız daha geliyor. Bu arada ne oluyor lan? Ulan başımız beladan eksilmiyor arkadaşlar. Eksilmiyor işte ya. Oh be, sonunda be vallahi arkadaşlar. Şimdi şuradan tekrardan bir yeniden doğma aldık. Gökkuşağı yumurta çiftliğini, çiftliğini başlattık. Yes arkadaşlar, gökkuşağı yumurta çiftliği. Yes be vallahi arkadaşlar bayağı bir geliştirdik çiftliğimizi. Artık gökkuşağı yumurtası olacak oğlum. Arkadaşlar be, yes be. Oğlum bunu biliyordum. Şöyle arkadaşlar çarkı tekrardan çevireceğim. İnşallah güzel gökkuşağı yumurtaları falan çıkar. on bin para çıktı. Şu an için güzel bir meblağ arkadaşlar. Ama para gelmedi. Ulan para gelmedi ya. Neyse dur. Altın yumurta geldi. Hemen yükseltmeler yapmam lazım arkadaşlar. Şuradan şunları al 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 al. Şöyle arkadaşlar şunu al al. Bunlar bayağı iyi. Sonra bunlardan da al. Her şeyi alıyorum. Her şeyi alıyorum. Şöyle bayağı bir şeyler aldım arkadaşlar. Şöyle hediye varmış. Hemen hediyemizi de alalım. Bin para verdi. Ulan binden tekrardan başladık ya. Vallahi arkadaşlar şöyle tavuklarımızın yumurtalarını alalım. Şöyle gidelim şuraya verelim arkadaşlar. yedi bin yumurta verdim. Çok iyi. Oha, yukarıdaki paraya bakın. Lan bu para ne biçim artıyor. Ulan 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 vallahi daha zengin olacağız arkadaşlar. Önceki olduğumuzdan. Şimdi buradan tekrardan bir işçiler almak istiyorum. Bir de ben mi çalışacağım ya? Vallahi arkadaşlar. Bir de üstüne ben mi çalışacağım? Bu kadar milyoner olduk. Yumurta sattık. Allah Allah arkadaşlar. Şöyle bir şunları bir satsın. Satın lan. Satın oğlum. Para lazım oğlum, para. Şöyle sat. Oo arkadaşlar yüz bin para geldi. Bunu da verdik şey. Oo çalışın oğlum, çalışın. Çok iyi çok iyi. Siz bana para getireceksiniz lan. Oo arkadaşlar yüz otuz, yüz otuz bin paramız oldu tekrardan. Şimdi şunları bir arttırmak istiyorum. Şimdi tavuk sayımız çok az. Evet, bayağı az yani. Şuradan bayağı her şeyi geliştirmek istiyorum. Ta da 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 da. Vallahi her şeyi geliştiriyorum arkadaşlar. Geliştir geliştir geliştir. Şöyle arttır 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 arttır. Tamam arkadaşlar, bayağı şeyi arttırdım. Şimdi birazcık tavuk sayımızı arttıralım. Şunları bayağı bir bekletelim arkadaşlar. Şöyle ben biraz sonra geliyorum. Allah arkadaşlar bir dakika, dur dur dur, şey dolmuş, yer dolmuş ya valla. Dur şimdi buradan bir ahır alalım, bir tane daha ahır alalım. Şimdi bir tane daha ahır, bir tane daha. Şimdi var ya arkadaşlar bir yum bir tavuklar yapacağım. Bak görünce aklını şaşıracak, tamam mı? Tam buradayım bak. Tam buradayım. Gele bak parmağımı şıklatıyorum, geliyorum. Ee, şık ve geldim arkadaşlar. Toplamda dört bine yakın tavuğumuz olmuş. Artık saniyede var ya yüz elli bin tane falan üretiyoruz. Bu arada altmış milyon da paramız olmuş be. Şimdi şuradan korsanı aldık arkadaşlar. Bir tane daha korsan aldık. Şimdi paramız artsın birazcık. O zaman bir tane daha korsan alacağım. Şöyle bütün paraları toplayalım arkadaşlar. Görevlerden de bayağı gelmiş. Bunları da toplayalım. Şimdi biraz geliştirme vakti geldi arkadaşlar. Da hemen bitti paramız oğlum ya. Dur paramız değil de şöyle paralarımızı bu şekilde harcayabiliyoruz. Şöyle aban aban oğlum be. Vallahi arkadaşlar ne kadar paramız yetiyorsa hepsini yapalım. Şöyle tıkla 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 tıkla. Tavuklar gitsin arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ne kadar dolmuş. Birinci ahırımız bile doğmamış daha. Şimdi arkadaşlar sağda hediyelerimiz var. Hemen bunlardan alalım. Şimdi bir tane hediye geldi. Hemen bunu kullan kullan kullan. Hepsini kullandım arkadaşlar. Şimdi şu karşıda gördüğünüz gibi bir tane daha yumurta gelmiş. Hemen bunu da açıyorum. Yeni yumurtalar gelsin. İnşaatçı tavukçu geldi arkadaşlar. Tavuk. Allah arkadaşlar karıştırdım. Neyse. İnşaatçı tavuk geldi arkadaşlar. Hemen bunu takıyoruz ve taktım. Lan bir dakika, ilk önce bunu çıkarmam gerekiyormuş. Hemen çıkardık bunu. Bunu taktık. Yes arkadaşlar. En iyi tavuğumuz geldi. Şöyle. Oha lan, oha bu ne? Lan üç milyon tane yumurta birikmiş burada. Hemen araç kiralamamız lazım. Şunları al arkadaşlar, al al al. Şöyle arkadaşlar bunlar ne ya? Vallahi. Şöyle alsın hepsini tekte be. Al be aslanım. Lan bu da bu da alamadı hepsini. Arkadaşlar bir milyarımız oldu. Çüş. Vallahi arkadaşlar yeni işçilerin zamanı geldi. Şöyle alıyorum. Hepsini korsan yaptım arkadaşlar. Korsanlar götürüyor, korsanlar getiriyor tekrardan. Şöyle araçlara tekrardan bir bakmak istiyorum. dört buçuk milyara tekrardan bir araç alabiliyormuşuz. dört buçuk milyar olduğu anda direkt tekrardan alacağım arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir döndürelim şarkımızı. Ne çıkıyor şarkımızdan? Ve oha yumurta çıktı elli tane. elli tane yumurta çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi bunları hemen şurada harcayalım. Tekrardan bir rebirth atmak istiyorum. İstediğimiz zaman tekrardan bir gelsin. Şöyle baksanız ola kocaman araba geliyor yumurtalarımızı almak için. Rengarenk yumurtalarımızı şehre tat, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı araç? Tamam arkadaşlar. Şimdi gidelim. dört milyar paramız olmuş. Hemen buçuk olsun şu. Sonra gidelim ve yeni aracımızı alalım arkadaşlar. Şunları şöyle al al al. Şunları da alalım arkadaşlar. At, al al. Almadığımız birçok şey varmış burada. Hemen bunları da aldık mı? Aldık. Vallahi arkadaşlar aldık da burada çok şey varmış ve vallahi paramızı sömürüyorlar arkadaşlar. Paramız sömürülüyor. Bak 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 nasıl sömürdük bütün paramızı.
Oo, tekrardan hediyelerimiz gelmiş. Bu oyunda bayağı bir hediye veriliyor arkadaşlar. Şöyle görevlerden de yirmi dört tane falan gelmiş. Tekrardan aynı yerdeyiz ve şöyle araçlarımızı falan hepsini geliştiriyoruz arkadaşlar buradan. Şimdilik Rebirth bir kalsın arkadaşlar. Sonra canımız isterse yaparız. Hatta arkadaşlar dayanamadım. Tekrardan yaptım. Ve arkadaşlar kumlu yumurta çağı başladı. üç tane Rebirth attık arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar be, yeni çağa geçtik be. Yeni çağa geçtik. Buradan yirmi milyon paramız varmış. yirmi milyon önde başladık arkadaşlar. Tekrardan şöyle bastıkça yumurtalarımız geliyor. Şimdi şuradan tekrardan yeni bir ev alacağım arkadaşlar. Şöyle kocaman bir ahır aldım. Bu ahır bize ömür boyu yeter arkadaşlar. Şimdi şuradan işçilerimizi, çalışanlarımızı alalım. Şöyle yüz binlik köylüler gelsin burada çalışsın dilediği gibi. Şöyle arkadaşlar aldık. Birazcık daha yumurta yap şey tavuk yapacağız şimdi. Tavuklar gitsin be arkadaşlar. Bakın şunlar bak nasıl zıplıyor ya. Civcivler minik minik. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Ve arkadaşlar tekrardan bin tane yumurtamız oldu. Yumurta diyemişim ya, tavuk arkadaşlar işte. Şimdi şöyle üç tane kasa aldık. Biz de ne kaslıymışız be. Bu kasaları tekrardan boşalttık buralara. Çok fena paramız oldu arkadaşlar. Geliştirmeleri devam edeceğim. Şimdi yetmiş tane araştırma gerekiyormuş. Hemen arkadaşlar şuradan alalım. Bu ne lan? Vallahi arkadaşlar bu araştırmayı da nasıl yapıyoruz bilmiyorum. Aa bir dakika, araç araç almamız lazım bizim. Bizim araba almamız lazım. Aa, vallahi arkadaşlar bir sürü araba aldık. Şöyle dört tane güzel arabamız oldu. Bu arada yumurtamız vardı. Koş koş arkadaşlar, yeni yumurtalar gelmiş. Hemen açalım şöyle, yüzde birlik geliyormuş. Ulan ulan arkadaşlar keşke gelse ya. Aa nadir geldi. Oğlum hepsi nadir bunların ya arkadaşlar. Dolandırıyorlar bizi ya. Ne geldi? Tekrardan bu Sparrow tavuğu geldi. Yani ben bunu istemiyorum ya. Şöyle padişah tavuk geliyormuş. Ulan ne mutlu. Oh, yaz tavuğu geldi. Yaz tavuğu ne? Aa bu geldi. yüzde yirmilik. Güzel güzel. Hemen arkadaşlar takıyorum bunu. İlk önce ödülümüzü alalım. Sonra yumurtamızı takalım arkadaşlar. Nerede lan bu yumurta? Aa burada, buradaymış. En iyisini tak dedim ve taktım arkadaşlar ve şimdi takır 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 gelsinler. Baksanıza. Oğlum çok güzel lan, çok tatlışlar arkadaşlar. Baksanıza can simitleri falan var bunların da. Güzelmiş, güzel. Arkadaşlar şimdi birazcık yükseltme zamanı geldi. Birazcık yükseltelim şehrimizi be. yetmiş tane he bir dakika arkadaşlar. İlk önce bunları geliştirmemiz lazımmış. Şimdi geliştir geliştir. Arkadaşlar sesini birazcık kıstım. Şimdi şuradan tekrardan olmaya devam edelim. Baksanıza arkadaşlar ne biçim alıyoruz ya. Bunlar bize çok yararlı dokunacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bunlar var ya bize çok yararlı olacak. Ama çok yani. Şöyle bunları da alalım arkadaşlar. Hepsini fulllemeyi düşünüyorum. Şöyle bunları da al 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 al.
Şöyle arkadaşlar bunları da alalım. Hepsi çok güzel bir şekilde tamamlansın arkadaşlar. Şöyle şuraları koy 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 koy. Paramız yettiği kadar be. Gücümüzün eriştiği kadar tavuklarımız rahat etsin be. Daha iyi yumurtlasın, konforlu yumurtlasın be. Oha abi sen ne yaptın? Oha abi. Abi kolların kopmasın, fıtık falan olacaksın. Abi yapma, kurban olayım. Vallahi arkadaşlar bunların beli kopmaz inşallah ya. Adam az önce boyumun sekiz katı kadar yumurta kasası taşıdı. Vallahi arkadaşlar garip bu köylüler, garip. Oha bak bak. Abi yapma vallahi abi, kurban olayım. Ben bu kadar çalışmanızı istemiyorum ya. Beliniz falan kopar yani. Yok abi yapma yapma. Zararlı abi, zararlı. Arkadaşlar en iyisi değiştireyim ben bu işçileri ya. Sonra ulan bir şeyler olacak, bana kalacak yine ya. Şöyle değiştirmek istiyorum. Bir dakika, değişemiyoruz mu? Mesela şunu şöyle değiştirelim arkadaşlar. Hepsini korsan yapalım da. Korsanlar mesela ne, ne kadar taşı, taşıyabiliyormuş. Şöyle bir görelim arkadaşlar. Oha bu da iyi taşımış da yok yok yok. Arkadaşlar köylülerde var ya bir kas var. Şu kadar kocaman ev kadar yumurta kasası taşıyorlardı. Yok bunlarda iş yok arkadaşlar ya. Şöyle arkadaşlar tekrardan alımlara devam edelim. Şöyle oha klima. Yumurta bırakma hızını beş kat arttırır. Lan bizim evde klima yok. Ahırda mı klima olacak ya valla. Arkadaşlar biz çok mu önem veriyoruz buraya ya? Valla tavuklar benden daha iyi yaşıyor. Neyse neyse dur dur dur. Alalım şunlardan. Ulan arkadaşlar almasak mı ya? Tavuklar benden daha rahat olmasına gönlüm el vermiyor. Neyse neyse neyse. Şöyle bir tekrardan çarkımızı döndürdük arkadaşlar. Bir şeyler çıksın. üç kat kazanç çıktı. Of of of. Bas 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 bas. Hepsini basıyoruz arkadaşlar. Şöyle şunların iksirleri yok. Hiçbirini de basamıyoruz şu anda. Çünkü çok fazla iksirimiz var şu anda. Şöyle arkadaşlar biraz daha para verelim şunlara. Çok az paramız artıyor. Biraz daha biraz daha yumurta basıyorum arkadaşlar. Şöyle. Oo wow wow. Gir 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 gir. Arkadaşlar bakalım korsan kaç tane alacak? Kaç tane alıyor? Kaç tane alıyor? Yok arkadaşlar köylüyle aynı kaldırdı neredeyse. Şöyle tavuklarımızı tekrardan alıyoruz. Götürün tavukları be. Götür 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 götür. Şöyle arkadaşlar biraz basalım da tavuklarımız çok olsun be. Lan böyle bir durum olur, tavuklarımız çok olsun. Yumurtamız yumurtlayın. Yumurtlayın tamam mı tavukçuklar? İçeride sizleri klimalar bekliyor. Çok güzel koltuklar bekliyor. Onlar da yumurtlayın tamam mı aslanlarım? Arkadaşlar yedi bine sekiz bine yakın tavuğumuz oldu neredeyse. Arkadaşlar biz var ya galiba dünyanın en iyi çiftçisi olduk ya. yüz altmış milyar milyon paramız olmuş. Çüş. Arkadaşlar birazcık harcamanın zamanı geldi. Birazcık harcayalım şunları be. Şöyle oduncuları arkadaşlar alalım. Oduncular kaslı olur. Kaslı kalsa taşısınlar. Bakalım ne kadar taşıyormuş. Hadi aslanlarım benim. Yok yok bunlarda da iş yok. Arkadaşlar köylülerde asıl iş var ya. Şöyle siz geçin geç geç geç. Şöyle arkadaşlar iksir geldi, hemen bu iksiri de alalım. Arkadaşlar bir sürü paramız oldu. Şimdi biraz daha araç kiralayalım. Şöyle ağır araç. Şöyle kamyon aldık, kamyon. Şöyle Yeni araç kiralama yerleri de açılmış arkadaşlar. Hemen bunlardan da alalım şöyle. Al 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 arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane arabamız var be. Bizim kadar büyük çiftçi yok be. Arkadaşlar işleri fazla büyüttük biz. Lan dur, doldu doldu, yer doldu arkadaşlar, yer doldu. Dur bir tane daha alalım arkadaşlar şöyle. Lüks ahır aldık, lüks ahır. Çüş yani, villa, utanmasam villa alacağım ya. Lan oğlum arkadaşlar bizim evden daha güzel ahır. Lan bu nasıl ahır? Çatısı yok. Neyse. Lan abla abi burada ne var? Galaksi yumurtası lazım. Lan neyse biz arkadaşlar gidelim de buradan şimdi bana bir şey zarar falan verirler. Hayırdır oğlum. Vallahi arkadaşlar. Lan yumurta tavuklar içeride çoğalıyor. Nasıl oluyor oğlum bu? Ben tıklamıyorum ki. Neyse arkadaşlar ya, bizim işimize gelir mi? İşimize gelir vallahi. Aa, görevlere bakalım. Ödül gelmiş. Oy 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 oy. Arkadaşlar altı yumurtalar gelmiş. Hemen şöyle aldık. Görevlerde de kırk sekiz tane yumurta varmış. Bayağı işimize yarar ha bunlar. Şöyle arkadaşlar güçlendir yok. Güçlendirmeleri fullemeye gerek yok. Var ya ya da var ya, var var var. Şöyle hemen arkadaşlar hepsini alalım. Lan paramız bitti. İki tane güçlendirme yaptık. Paramız bitti ya. Şunları hemen alalım. Şimdi arkadaşlar şuradan görevlerimiz varmış. Tekrardan aldık. Ulan her saniye yeni bir görev tamamlıyoruz ya. Vallahi fark etmeden bile görev tamamlıyoruz. Araçları almış mıydık biz? Vallahi almışız arkadaşlar. Şimdi paramız bayağı arttı. Şimdi bakalım yeni hangi işleri alabiliyoruz? Hala yeni bir işi alamıyoruz. Oduncular çalışın be. Size ihtiyacımız var. Bakın bakın. Ulan çok kaslısınız biliyorsunuz mu bak. Of of arkadaşlar köylünün rekoruna geçen biri oldu. Köylünün rekorunu geçtiler. Çok mutluyum şu anda. Helal sana oduncu be. Oduncular kralısın sen, tamam mı? Vallahi arkadaşlar çok mutlu oldum. Buradan tekrar yeni şeyler alalım. Arkadaşlar ne kadar çok yeni şey o kadar çok para demektir. iki yüz on dokuz milyon paramız oldu. Şuş be vallahi arkadaşlar. Aa burada yeni dünya mı var, ben mi yanlış görüyorum? Dur şuradan bir girsek ne oluyor? Aa başkalarının farmlarına gidebiliyoruz. Bakalım arkadaşlar bunu nasıl bir farm yok arkadaşlar. Bu da noob. Aynen aynen bu da noob. Biz en iyisi kendi yerimize geri dönelim. Hiçbirini daha açamamış ya. Noob'un tekiymiş bu oğlum. Şöyle kendi yerimize geldik tekrardan. Ücretsiz bir tekerleğe sahipsin falan diyor. He arkadaşlar tekerlek derken çark diyormuş. Yanlış ya, yanlış söylüyorlar. Daha okuma yazmayı bilmiyorlar. Ne çıkıyor? Lan exclusive pet çıkıyordu. sıfır nokta beşlik pet çıkıyordu be. Oğlum çok iyi be. Vallahi arkadaşlar. Biz de çok iyileştik be. Baksanıza oğlum çiftliğimize. Tek seferde beş milyon falan getiriyor. Yeni bir ahır alabiliyor muyuz? Yok arkadaşlar. Yeni ahır askeri üste dönmüş. Arkadaşlar yok. Biz bulaşmayalım askeri üste. Ulan askeri üstün içine tavuk yerleştirmeye çalışıyor. Biz de garip bir kafadaymışız arkadaşlar ya. Dur şimdi hemen yükseltmelere bakalım. Yükseltme, her şeyi unuturuz ama yükseltmeleri hayır. Yükseltmelere bu ihaneti yapamam arkadaşlar. Ama paramız yokmuş oğlum. Arkadaşlar paramız kalmamış. Çalışın be oğlum. Ben de yardım ediyorum lan. Hadi tavuklar koşun koşun koşun. Oğlum size çok ihtiyacımız var tavuklar.
Şöyle geçin yerlerinize aslanlarım. Of of, para çarpanı beş kat artıyor. Of arkadaşlar çok iyi be. elli bin tane yaklaşık tavuğumuz oldu arkadaşlar. Bakın kırk altı bin tane sol üstte var. Bunlar da var ya elli bine tamamlar arkadaşlar. Şöyle gel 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 gel. Vallahi arkadaşlar kırk yedi K, yani kırk yedi bin. Çüş. Vallahi bayağı fazla, bayağı fazla. on dört milyon toplamak. O, on dört. Ah hadi abi, kendi rekorunu kırdın abi. Vallahi arkadaşlar oduncu kendi rekorunu kırdı. Oğlum bu oduncular çok iyiymiş lan. Çok sağlam adamlar he. Ben ileride oduncu mu olsam arkadaşlar? Oduncu mu olsak ya vallahi. İyi meslekmiş he, iyi meslekmiş. elli dört bin tane tavuğumuz oldu şu anda. Tabi çok fazla tıkladığımız için çok normal yani. Arkadaşlar oyun bizden bıkmış olabilir mi? Çünkü bayağı fazla yumurta üretiyoruz yani. Artık bu şoförler falan da büyük ihtimal bizden bıktı. Şöyle yeni arabalar da alamıyoruz artık. Hayır, iflas mı ediyoruz yoksa? Hayır arkadaşlar, hayır. L F L N Ahmet Tavukçuluk asla iflas etmez. Asla ama asla. Oha, ne oluyor orada? Lan evin üstündeyim, gene de benim boyumu geçebilirler. Oduncular, sizi seviyorum be. Adamsınız be. Bak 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 bak. Boyumun bir, iki, üç katı. Hatta zıplayarak saydım dört katı. Arkadaşlar yükseltmelere korkarak gidiyorum. İnşallah yükseltme yapabiliyoruzdur derken vallahi yapabiliyormuşuz. Yes be, şunları hemen arttıralım arkadaşlar. Arttır arttır arttır. Çok fazla paramız gitti. Hayır. Şunları da aldık arkadaşlar. Paramız yeten her şeyi aldık. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, sormayı unuttum. Okullarınız nasıl geçiyor be? Sınavlar nasıl geçiyor be? Arkadaşlar tahmin edeyim düşük not alıyorsunuz. Şaka şaka be. Benim takipçilerim zekidir ama çalışmıyordur, değil mi? Bak yakaladım seni değil mi? Neyse neyse, bu defterleri fazla açmaya gerek yok. Çünkü e, e, ben de zayıf not alayım. Evet evet evet. Neyse ya, şimdi arkadaşlar şöyle görevlerden kırk sekiz tane yumurta geldi. O zaman birazcık biraz arkadaşlar artık kelimeler kefayetsiz kalıyor. Şöyle açmaya devam edelim. Ben konuşmuyorum, siz izliyorsunuz lan. Lan yaz tavuğu çıktı. Bu tavuktan elimde üç tane var be. Bir iyi bir şey çıksın artık. Saksı tavuğu. Gidiyor, yüzde kırk beşlik çıkıyor. yüzde yirmi beşlik çıkıyor. yüzde yirmilik çıkıyor. yüzde dokuz ve yüzde birlik çıkmıyor. Hadi arkadaşlar çıkana kadar açmaya devam ediyorum. Hadi bakayım. Oh vallahi çıktı. İşte sesimi duydu. Allah'ım sesimi duydu be. Yes be arkadaşlar, şuradan da alalım ve takalım arkadaşlar. Şu yumurtayı takalım artık. Şöyle en iyisini tak dedim.
Takamadı en iyisini. Neden çıka takamadı ben de bilmiyorum. Şunu takalım arkadaşlar. Şimdi yüz beş bin tane olan tavuklarımız artık çok daha fazla yumurta üretiyor. Çünkü bu kraliçe kral tavuklarımız var artık. O zaman arkadaşlar bir rebirth atmanın zamanı geldi be. Şöyle hemen atıyoruz ve ve karlı, karlı çiftlik başladı. Arkadaşlar karlı çiftliğimiz başladı be. yüz elli tane altın yumurta, bir takviye falan verdi. Arkadaşlar çok iyi be. Şimdi böyle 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 tavuklarımız gidecek ve tekrardan baştan başlamış olacağız. Ama yılmadan devam edeceğiz be. İşte L F L N bu demek. Yılmadan geçek geçmek demek. Neyse fazla boş yaptık. Şöyle tavuklar gidiyor gidiyor. Şöyle elimizle taşıyalım arkadaşlar. Ulan bir tane alabildik ya. Bir tane alabildik. Şöyle hemen götürelim arkadaşlar. Ulan ben tavuk alsam olsam karda yumurta yapmam arkadaşlar ya. Eğer ahır sahibim totumu ısıtmıyorsa benim, ben yapmazdım arkadaşlar yumurta. O yüzden hemen yükseltmelere gidiyoruz arkadaşlar. Buraya sıcak klima soba alacağım. Tavuklarımız üşümesin be. Hemen alalım arkadaşlar. Al al al. Tavukların halinden anlıyoruz arkadaşlar. Şöyle alalım. Bayağı bir aldık arkadaşlar. Bayağı bir aldık. Şöyle al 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 al. Arkadaşlar bayağı geliştirdik çiftliğimizi be. Artık bence bu videonun da burada sonuna gelmeye başlıyoruz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu oyunu sevdiyseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Ve başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Abone olun.
Bay bay.